Evet. Ha, Cevriyem sen bırak ben hallederim ya.
Hay yok Cevdet sen bak kızın kolu kırık ona bak.
Ha tamam. Kuzen sen.
Yok enişte ben de hallederim. Hem tek kolla iş yapmayı öğrendim zaten.
İyi hadi tamam.
Tamam bırak sen, ver onu bana.
Ya ne gerek var, şurası zaten hemen.
Bırak.
Evet. Çorba da geldi. Dur kuzen. Heh.
E oturun artık hadi.
Hadi. Harun. Kardeşim sen buraya otur. Kuzen hadi, hadi ya. Çorbayı soğutacağız. Verin tabakları. Aldım Harun. Haydi.
Ee Cevroş'um, bebeğin cinsiyetini öğrenmeye de az kaldı değil mi? Ay, çok heyecanlı.
Vallahi bugün yarın öğreniriz ama ben doğumda öğrenmek istiyorum açıkçası.
Yapma be Cevriyem. Niye öğrenmiyoruz?
E sürpriz olacak dedik ya koca.
Ben demedim Cevriyem. Vallahi sen söyledin şimdi. Hayır niye öğrenmiyoruz ki bebeğin cinsiyetini? Çok saçma.
Bence değil, öğrenmemek daha heyecanlı. Değil mi Yasmin?
Yani bence bu konuda sen haksızsın kuzen. Eniştem haklı. Ben bir an önce öğrenelim derim.
Vallahi bence denge. Bak normalde bütün konularda seni haklı görürüm ama bu sefer Cebo haklı.
Sen de mi Harun ya? Ne demiş o?
E, kalp kırıklığı olmasın diye yenge. Malum. Kalp kırıklıkları öyle hiçbir yapıştırıcıyla falan tamir olmuyor.
Bence kalp kırıklığındansa beklentiye girmek daha üzücü. O yüzden bir an önce öğrenelim derim.
Ay neyse hadi sonra konuşuruz bunları, yemeğimizi yiyelim biz.
Afiyet olsun Cevriyem.
Hay Allah.
Bana bırak.
Teşekkür ederim. Ee, artık uyusak mı?
Olur gülüm. Uyuyalım.
Ee, şey... Su getireyim ben.
Cevriyem, bak sen demin geçiştirdiğin konuyu kapattın ama benim kararım katı bak bu konuda. Ha. Bebeğin cinsiyetini vakti zamanı gelince öğreneceğiz, o kadar.
Cevdet, bak ben doğum sırasında öğrenmek istiyorum. Yani sürpriz olsun. Böyle daha güzel.
Cevriye bak bu işin şakası yok. Gideceğiz, bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz. Bu kadar net.
Hay başladın yine Cevdet ya. Hani sen diyordun erkek olsun kız olsun fark etmez diye.
Fark etmez hayatım. Yemin ediyorum fark etmez. Sadece gideceğiz öğreneceğiz, bu kadar yani. Bak Cevriyem, sen beni dinle. Hastaneye gidelim, bebeğimizin cinsiyetini öğrenelim. Mis.
Cevdet.
Heh.
Cevdet gerçekten bak beni çok geriyorsun sen. Fazlasıyla geriyorsun. Hem Yasmin nerede ya? Niye gelmedi? Ne yapıyor içeride?
Ya hayatım o kırık koluyla gene bulmuştur yapacak bir iş. Ben bir bakayım ona yardım ederim.
Abi sen dur ben bir bakayım ya.
Ya hadi tamam. Gidiyoruz değil mi yarın Cevriye?
Ay.
Randevuyu ben alırım. Merak etme sen hiç yorulma. Pamuk şeker de alacağım, dönüşte yeriz. Ben de.
Yardıma mı geldin?
Sen bırak ben hallederim orayı.
Yok canım, bitti zaten, bir şey kalmadı, hallediyorum.
Tam uzatma Yasmin. Sen git dinlen ben hallederim tamam.
Peki madem tamam, ben de şu kuru pastalara götüreyim.
Gel Havin.
Buyurun Sabiha Hanım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Oh çok iyi geldi. Çok mutluyum Havin. Çok şükür bebek de Dilan da çok iyi. Çok zor günler atlattık.
Evet, Allah ikisini de size bağışladı.
Çok şükür. Bir an yine kaybedeceğim sandım onu. Öyle bir şey olsaydı ne yapardım hiç bilmiyorum.
Allah ikisini de size bağışladı. Kötü düşünmeyin artık, hepsi geride kaldı.
Öyle Havin öyle. Bugün uzun zaman sonra rahat bir uyku çekeceğim herhalde.
Ben de.
Ne günler geçirdik birlikte değil mi? Ne zorluklar atlattık. Ne hatalar yaptık. Ama hepsinde yanımdaydın. Beni hiç yalnız bırakmadın. İnan bana, sen yanımda olmasaydın birçoğunu bu kadar kolay atlatamazdım. Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim Sabiha Hanım. Bunca yıldır bana ablalık, annelik yaptınız. Bugün ayaktaysam, hayattaysam sizin sayenizde.
Siz olmasaydınız ben şimdi bugün hapiste çürüyor olacaktım. Size minnettarım. İyi ki varsınız. İyi ki tanıdım sizi.
Sen de abi. Sen de iyi ki varsın.